Zirve bir noktada biten birinci sezondan sonra izleyiciler Arcane'in ikinci sezonunda neler olacağı konusunda merak etmeye başladı. Bakalım ikinci sezon hakkında neler biliniyor. Öncelikle birçok oyundan uyarlanan diziler, filmler ve animasyonların çok kötü eleştiriler aldığı günleri geride bırakmamıza yardımcı olan Arcane animesine çok teşekkür ederim. Riot Games hem Fransız animasyon firması hem de çeşitli güzel hikayeye sahip karakterleri sayesinde Arcane dizisinin altından kalkabildiğini bize gösterdi. Dizi elliden fazla ülkede Netflix'in en iyi on listelerine girdi ve haliyle de ikinci sezonu yapmak farz oldu. Oldukça popüler olan League of Legends MOBA'sının karakter ve hikayelerine dayanan Arcane, kendilerini zengin Piltover şehri ve fakir yeraltı şehri Zaun arasındaki çatışmanın karşı tarafları olarak bulan iki kardeşi yani Vi ve Powder'ı merkezine alıyor. Çocukken üzücü bir sürü olay yaşayan Powder, Silco'nun yanında Jinx'e dönüşürken yıllardır nerede olduğu bilinmeyen Vi da Caitlyn adındaki bir soylunun yardımı sayesinde hapishaneden kurtularak ona yardımcı olmaya başlıyor. Hextech teknolojisinin üretimi ve kullanımı konusunda da konseyde olaylar oluyor. Zaten diziyi izleyen ya da League of Legends'ın konusuna hakim olanların bileceği bir hikayeden oluşuyor ilk sezon. Fakat bu güzel birinci sezonun sonu o kadar olmayacak ve aslında da olabilecek en güzel yerde bitti ki izleyiciler de hevesle gelecek sezonlar hakkında fikirler üretmeye başladılar. Öncelikle dizinin yayınlanması pandemi nedeniyle oldukça gecikti. Umarız ikinci sezonu da bu kadar uzun beklemeyiz ve Vi ve Jinx'in dışında hem karanlık hem de daha görkemli karakterlerin de hikayelerini görebiliriz. Hadi Arcane ikinci sezon hakkında şimdiye kadar bilinen her şeyi konuşalım. Hem eleştirmenler hem de hayranlar tarafından fazlasıyla beğenilen bu dizinin finalinden hemen sonra Netflix ikinci sezonu duyurdu. Bu duyuruyu da Vi, Jinx ve Caitlyn karakterlerini seslendiren oyuncuların ikinci sezonda da olacağını söyleyerek yaptı. Resmi Twitter duyurusunda da ikinci sezonla ilgili birkaç repliği duyuyoruz. Bakalım duyurunun sonunda da bir kurt uluması var gibi. Bu Warwick'e bir gönderme mi ikinci sezonda beraber göreceğiz. Bildiğiniz üzere Arcane birinci sezonun finalinde Jinx, Vi, Caitlyn ve Silco arasında son bir yüzleşme olurken Piltover'daki konseyde Piltover ve Zaun arasında bir barış sağlanabilir mi konusunda bir toplantı yapıyordu. Hemen ardından da bir karmaşadan sonra Jinx kontrolünü kaybederek Silco'yu öldürüyordu ve buna kederlenen Jinx, Hextech kristalini özel oluşturduğu silahıyla tam o sırada da Zaun'un bağımsızlığını oylayan konsey binasına ateş etmek için kullandı. Birinci sezonda tam bu füze konsey binasına değdiği anda bitti ve büyük ihtimalle ikinci sezonun işleyeceği konu Jinx'in bu hareketi sonucundaki iki bölge arasında çıkacak savaş olacaktır. Vi, Caitlyn ve Jinx'in seslendirme sanatçılarının ikinci sezonda olacakları onaylanmış olması ikinci sezonun da merkezinde bu karakterleri göreceğimizi bize gösteriyor. Ama bu ikinci sezonda yeni, özellikle de oyundan karakterler görmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Arcane ikinci sezon teaserında en belirgin olarak duyduğumuz Ve Dora Stratara Özsoy'un da kendi kanalında değindiği ikinci sezonda Warwick'in olma ihtimali. Teaser'ın sonunda bariz bir şekilde kurt uluması duyuyoruz ki Warwick, bilmeyenleriniz varsa League of Legends oyunundaki bir kurt karakterdir. Bazı deneyler sonucunda insanken kurda dönüşmüştür. Hatta söylenen o ki kızların babası olan Vander Warwick'e dönüşecek. Ayrıca ikinci sezonda dizinin sınırlı dünyası da artık genişlemeye gidecektir. Özellikle konsey üyesi Mel'in annesi sayesinde Noxus bölgesinin de adını duymuş olduk. Mel ailesiyle Jayce ve Piltover'a sadakat arasında bir seçim yapmak zorunda kaldı ve sonunda kan dökülmesini önlemek için ikinci seçeneği seçti. Fakat Jinx'in finaldeki hareketi sonucu savaş artık kaçınılmaz olduğu için Mel'in tercihlerinde istemediği değişiklikler de olabilir. Ayrıca ikinci sezonda son saldırı sonrası hayatta kalan konsey üyeleri arasında da farklı bölgelerin yöneticilerinden yardım isteyenler çıkacaktır ve bu sayede de Piltover dışındaki dünyayı da keşfedebiliriz. Bir şey olmasa Mel'in annesi bile kendi savaşlarında Hextech teknolojisini kullanmak için yine çabalayacaktır ve en azından Noxus'tan birkaç sahne görebiliriz. Arcane ikinci sezonun çıkış tarihi hakkında şimdilik resmi bir bilgi paylaşılmadı. Fakat Netflix'in teaserında dizinin hali hazırda yapım aşamasında olduğu yazıyordu. Bu da iyimser olursak iki bin yirmi ikinin sonlarında ama gerçekçi olursak ki birinci sezondaki gecikmelere benzer gecikmeler de yaşanabileceğinden iki bin yirmi üçün ilk aylarında ikinci sezonu görebileceğimizi söyleyebiliriz. Ayrıca ilk sezondaki üçer bölüm şeklinde yayınlanması gayet heyecanlı ve daha uzun ömürlü olduğundan ikinci sezonda da bu şekilde dokuz bölüm olarak yayınlayacaklardır. Eğer Arcane ikinci sezonda birinci sezon gibi harika yaptığı şeylerle devam edebilirse yine oldukça güzel bir hikaye anlatımıyla karşı karşıya kalacağımız kesin diyebiliriz. Video ne oldu? Tabii ki video bitti. Sizin de dizi hakkında söylemek istedikleriniz varsa sizi yorumlara alabilirim. Ayrıca video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi unutmayın. Bu benim ve kanalım için çok önemli. Abone olursanız da yeni videolardan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Son olarak kendinize çok iyi bakın.
Look out for yourself!